Özel zevkleriniz nedir Osman Beyciğim?
Ee, atları severim efendim ben. Atlara çok düşkünüm.
He, o da olsun ama azıcık insan felsefe, edebiyat bilmeli, e, sinemayı bilmeli azıcık değil mi efendim?
Canım öğrenir zamanla Gülfidan. Allah Allah. Acele etme.
Öğrenmesi şart canım yenge. E, insan azıcık yeni gerçekçi sinemadan, Aristo'dan, Sokrates'ten konuşmayacak olduktan sonra ben o adamı neydi?
Ee, e, ben, ben de edebiyatı çok severim efendim. Çok fazla şiir yazarım.
Öyle mi? Kim yazarsınız şiirlerinizi?
Şahseneme.
O da kim?
Atım efendim.
Ha.
Amanin. Bizim Hüseyin'den daha çatlakları da varmış. Hiç olmazsa Hüseyin şiir yazmaz. Kupon da olur.
Efendim eğer arzu ederseniz atıma yazdığım şiirlerden birisini e, okumak istiyorum.
Eh, okun bakalım.
Dört nala koşarsın rüzgarlar gibi. Kabına sığmaz taşarsın çılgın dalgalar gibi. Şahsenem, şahsenem, çılgın kısrağım benim. Çiçek görmemiş baharlar gibi. Çiçeksiz geçen ömrümün anlamı gibi. Nasıl?
Ee, Emine biz bir çay koyalım.
Ben de gelen. Yok ben de Sultan gelen susadım. Hararet oldum.
Ee, şiiri beğenmediler mi acaba?
E, boş ver şimdi sen şiiri miri. Ne diyorsun, beğendin mi kadını?
E, beğendim tabii. Hatırlıyor musun? On yıl önce bende bir Arap atı vardı. Biliyorsun değil mi?
Ee?
E, bu kadın işte ona benziyor. Yaman bir kısraktı. Bu kadın da öyle.
Ay benzete benzete ata mı benzettin Osman abi ya?
Yok ya, yüzü benzemiyor. Tavırları benziyor.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.